Aristoteles. Yani namı diğer muallimi evvel, ilk öğretmen olarak kabul ettiğimiz kişi. Empedokles bir kavram ortaya atmıştı. Hava, su, toprak, ateş, yani ateş, su, toprak, hava.
O kadar kafası çalışsaydı o taşların dört element sembolize ettiğini anlardı.
Sembolize mi?
Sembolize tabii. Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Tahta değil, karıştırmayalım. Cem Yılmaz'ın esprisine kurban olmayın arkadaşlar. Denemelerde gerçekten çıkıyor. Ateş, su, toprak, tahta yazıyorlar gerçekten ve öğrenciler bunun bir şaka olduğunu biliyorlar. Ama yarım yamalak dersi dinleyenler gerçekten bu şakayı yaptıktan sonra sınavda ana tahtayı işaretlemişim ben gülerken diyor ve harbiden işaretliyorlar. Dikkat edin arkadaşlar, ateş, su, toprak, tahta değil, hava, hava. Dolayısıyla iki tane olacak. Bu ifade de doğru gelecek. Bu arada unutmuşuz şunu düzeltmeyi arkadaşlar. Bu indis olacak. Küçük yazılması gerekiyor. Şuradaki ifade de tabii ki küçük olacak. Enes hocam sağ olsun o kadar uğraşırken burayı da kaçırmış diyelim arkadaşlar. Ona da buradan selamımı ilet. Baktığımızda mağaralar keşfedildi. Devamında ateş bulundu. Sonra avcılık yapıldı. Hayvanlar yakalandı. Yakaladığımız hayvanları yedik. Yiyemediğimizi de biz tuzlayıp sakladık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Keyif yapmak, güzelleşmek için de çeşitli yöntemleri buluyorlar. Tabii o zamanlar Maybelline, New York markaları falan da yok, fondötenleri falan, ne yapacaklar? Malahiti alıp yeşil renklerde, kurşun 2 sülfürü siyah renklerde, Kıbrıs taşını mavi, şapı sarı, alizarini turuncu renklerde insanlar yüzlerini ve giysilerini boyamalarda bitkisel ve madensel boyaları kullanmış olacaklar. Bununla ilgili çok fazla video var. Tabii adam öldürmüyorlar da böyle büyük varillerin içerisindeki havayı bir vakum yardımıyla çekiyorlar. Atmosfer basıncı onu birdenbire dam diye böyle küçültüyor arkadaşlar. Öyle bir videoda izleyebilirsiniz. Bu da gözünüzde daha iyi canlanmasını sağlar. Gördüğümüz kişi kim olacak? Tabii ki akıllardan çıkmayan Breaking Bad dizisinden Walter White. Örneğin Aziz Sancar'ın 2015'te Nobel ödülü aldığı DNA'nın onarılması ile ilgili yaptığı çalışmalar arkadaşlar olduğu için içinde ne var sorusuna cevap verecek. Yani örnek verecek olursak Enes hocam senden rica ediyorum, buraya bir soda örneği alalım. Onun üzerinden örneğimizi bir güzel pekiştirelim. Evet, örneğimiz geldi arkadaşlar, sorusuna cevap verir. Diyelim ve Enes hocam çok teşekkür ederiz. Konumuza devam edelim. Bunlara geçmeden önce şunu belirtelim arkadaşlar. 2020 yılında MSÜ'de buradan soru geldi. Arkadaşlar dışarıdan bir baget yardımıyla içine doğru batırırsınız. Bageti yavaş yavaş yukarı çektiğinizde bildiğiniz pazar poşeti gibi arkadaşlar beyaz renkte naylon 6-6'yı polimerleşme tepkimesi sayesinde elde etmiş olursunuz.